Merhaba arkadaşlar. Herkes bana sormuş neden bu taraftan yazıyorsun da tersten yazmıyorsun diye. Yazdığımız işlem Arapça değil, İbranice'dir. İbranice harflerle yazıyoruz. Bu yüzden yazdığımız şu işlemi bu şekilde yazmamız gerekiyor. Hani kafanız karışmasın diye size bu bilgiyi veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız çalışma aile içindeki huzursuzlukları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın ve evinizde bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.